Bu çok meşhur tahinli kurabiyede ne var? Aslında çok bir malzemesi yok. Sadece kıvamı tutturmanız gerekiyor. Bu arada bunlar 160 derece fırında pişecek. Yani öyle kavruk kavruk pişirmeyeceksiniz, unutmayın. Malzemeleri çok basit. Tahin, birazcık ayçiçek yağı, un, pudra şekeri ve varsa vanilya özütü ekleyin. Mükemmel oluyor. Detaylı tüm tarif zaten ekrana yansıyor. Ama küçük bir püf noktası var. Onu göstereceğim. Hemen arkamdan karıştırma kabımı almak istiyorum. İlk olarak ununuzu kesinlikle elemeniz gerekiyor. Bu arada bu kurabiyede yumurta olmadığı için kolay kolay bayatlamaz, bilginiz olsun. Unu eledim. Burada tam tamına 2 su bardağı un var. Ben bunları nasıl ölçeceğinizi hepsini size göstermiştim. Lütfen ona dikkat edin. 1 su bardağı pudra şekeri var. Mutlaka bunu da havalandırıyoruz. Aynen bu şekilde. Hem içinde topaklar varsa gitsin hem de havalansın. Kuru karışımı yani unu ve pudra şekerini şu şekilde birbirine yediriyorum. İçine tahinimi ekliyorum. Bir su bardağından 2-3 parmak fazla 280 mililitre kadar hepsini içine aldım. Ve 50 mililitre de yağım var. Biraz böyle yumuşak, hafif akışkan bir hamur olması gerekiyor. Ben size kıvamını da göstereceğim. Yağımı da ekliyorum. Vanilya özütümü de. Şöyle biraz az ekledim. Şimdi parmak uçlarımla hamuru toparlayarak yoğurmaya başlıyorum. Aynen bu şekilde. Hamurunuzun kıvamının aynen bu şekilde olması gerekiyor. Hani bir tabir vardır ya, kulak memesi deriz. Ondan yumuşak olacak işte. Kıvama bakın, gerekirse dışarıdan un ekleyebilirsiniz. Çünkü tahinin markasına göre içerdiği yağ oranı değişiyor. Dolayısıyla daha fazla un da çekebilir, daha az un da çekebilir ama 2 su bardağı her zaman idealdir. Siz kalanını şöyle bu kıvama güzelce bakın ve ekleyin. Vaktiniz varsa bir 30 dakika buzdolabında dinlendirebilirsiniz ama dinlendirmeseniz de olur. Benim tariflerim hep böyle en kolay haliyle. Sadece yapışmaz bir yüzeye ihtiyacınız var bu hamuru açabilmek için. Ben şimdi onu alacağım. Çok hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Çünkü ısı etkisiyle de yumuşayacak. Havalar da malum çok sıcak. Parça parça alıp buzdolabında bekletip de kesmeye devam edebilirsiniz. Bütün incelikleri söz verdiğim gibi gösteriyorum. Ben kurabiyeler için bu yapışmaz yüzeyi kullanıyorum. Bu bir marka değil, bütün pastacılık malzemeleri satan Dükkanlarda bulabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi hamurum yumuşak. Bakın göstereyim size. Yumuşak olduğu için tezgaha çok kolay yapışır. Peki bunu nasıl yapacağız? Bakın şöyle elimle uzatıyorum. Biraz yüksekliğinin olması gerekiyor. Pişince ne demek istediğimi anlayacaksınız. Buradan bile alırken bu hamuru zorlanırsınız. O yüzden mutlaka bir yüzey kullanın. Bıçakla iyice yükseltiyi arttırıyorum. Aynen şu şekilde. Bu tam pastane işi bir tariftir, bilginiz olsun. Sonra düz bir bıçakla üzerine istediğiniz büyüklükte kesitler atıyorsunuz. Sonra bunu çok dikkatli bir şekilde, bakın alırken bile dağılabiliyor. Pişirme kağıdına düzgünce koyuyorum. Aralarında da mutlaka boşluk olsun. Sakın hamur cıvık mı demeyin, bunun özelliği bu, bilginiz olsun. Aynen şu şekilde minik minik koyun. Ben şimdi tepsim dolana kadar hızlı bir şekilde bunları yapmaya devam edeceğim. İlk tepsim hazır. Bu hamurdan bu şekilde yaklaşık 3 tepsi kurabiye çıkıyor, unutmayın. Ben şimdi bunu hemen fırına gönderiyorum. Ne demiştim? 160 derecede 10-15 dakika, o kadar, bilginiz olsun. Hadi fırına. Kurabiyeleri de fırına gönderdiğime göre artık fırından hemen kurabiyelerimi almak istiyorum. Kurabiyelerim hazır. Üzerleri böyle hafif çatlak çatlak olacak dediğim gibi ve biraz pudra şekeriyle de servis yapabilirsiniz. Bunun şimdi soğuması gerekiyor. O sebeple arkama alacağım. Sırada kurabiyelerim var. Benimkiler hala biraz sıcak ama siz servis için mutlaka iyice soğumasını bekleyin. Henüz daha tepsideyken bir yemek kaşığı pudra şekerini aldım. Bu tamamen opsiyoneldir. Şöyle üzerlerine gezdiriyorum. Kurabiyeleri servis yaptım.